Ay çekim var diye dün gece gözüme uyku girmedi. Şiştim resmen.
Hmm, bu kılıf çok kaşındırdı ya.
Buradan kalkamıyorum. Bir bardak su verir misiniz ya?
Kız kampanyada başka yastıklar da varmış. Bana daha önce söylememişlerdi. E bugün tanıştık hepsine, puanım dört.
on altıya dokuz mu yayınlanacak bu reklamlar?
Aa bu yatağı pek tutmadım ama ben. Kamera önünde pek deneyim yok galiba. Yalnız kilolu çıkarsam kameraman da döverim, yönetmeni de döverim. Açık konuşayım. Of, elyaf melyaf var mı ya, içime soksunlar biraz. Ay yeterince puf muyum? Ha? Yeterince puf değilim sanki. Dün gece o kadar dedim üzerimde uyumayın, yarın çekimim var diye. Uyudular ondan.
Yastıklar için her zaman önerdiğim ve kendim de uyguladığım bir nefes tekniği var. Önce rahatlamak lazım. Sakinlemek için diyafram nefesi kullanabiliriz. Bak böyle. He, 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 he. Alt tarafı şişiriyorsun. Yavaşça ver. Nasıl? Pamuk gibi oldun.
Biri beni şişirsin. Çok sönük görünüyorum.
Dün gece sabaha kadar çalıştım. Şimdi de çalışıyorum.
Ya bu ışıkçı arkadaş çok yoruldu. Gel bir boyun masajı yapayım, açılırsın.
Bakalım gece nasıl olacak?
Vur vur. Yanlardan vur. Aa yeterince puf muyum? Puf muyum yeterince arkadaşlar, puf muyum? Puf değil gibiyim. Ay değil gibiyim sanki bak hakikaten. İçim, arkam mı çökmüş içime?
Ben masaj eğitimimi Tayland'da tamamlamıştım.
Yastık olmak da zor be. Hı? Hep geceleri çalışıyorsun zaten.
İçime kaçmışım. Kız çıkartsana şu arkamdan şu. Ha çek çek çek. Çek. Allah aşkına çek. Kas yok kız, bir şey yok. Çek.
Yalnız beni ters koymuşsunuz arkadaşlar. Hiç mi görmediniz ergonomik yastık? Ben anlamadım ki.
Arkadaşlar yorgancı var mı ya? Patladım galiba ben. Var mı yorgancı? Şu patlayan yerinden dikiversin arkadaş ya.
Çalışma temposu yoğun ama benim için sorun değil. Yatakta on kaplan gücündeyim.
Tamam da bir dakika. Yorgancı nerede yorgancı? Arkadaşlar içim dışıma çıktı. Vallahi çıktı. Yönetmenim içim dışıma çıktı. Bir yorgancı yok mu ya? Yönetmenim. Nerede bu adam? Heh! Sonunda patlattınız beni. Tüy kaybediyorum. Tüy kaybediyorum.
Bu ışıkların ayarlanması daha uzun sürecekse ben biraz kestiriyorum.
Okey ben hazırım. Tamam.